Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlerle saçak görüntüsü alabilmek için bir metre yirmi santimlik karın içindeyiz. Evet. Şöyle saçaklarımızın görüntüsünü alabilmek için maşallah görüyorsunuz. Kar saçağın bir metrelik duvarını içine almış durumda. Altına fazla yaklaşmayalım. Koparsa Allah göstermesin bizi burada deper. Evet arkadaşlar. Saçak görüntümüzü bu şekilde gösterelim. Önündeki buzlar. Evet. Saçağımız bu şekilde sarkmış arkadaşlar. Evet, başka bir saçağa gidelim. Onu da göstereyim sizlere. Evet. Tam manasıyla on numara buz tutmuş saçağımız. Eve doğru dik bir şekilde bakıyor buzlar. Çok sıkıntılı, çok tehlikeli arkadaşlar. Saçakların altında fazla gezmeyelim. Karşıdan görüntüsünü alalım. Evet, bu şekilde saçaklar. Gökyüzünde göstereyim sizlere. Eşsiz gökyüzü. İşte bir metre yirmi santimlik kar. Bu şekilde arkadaşlar. Karşıda da saçaklarımız buz tutmuş vaziyette. Görüyorsunuz. Her taraf saçaklarımızın her tarafı buz tutmuş vaziyette. Altına durmayalım. Allah göstermesin. İstemediğimiz sıkıntılı sonuçlarla karşılaşırız. Yaralanmalara sebep olabilir, Allah göstermesin. Evet, şöyle gezimize, evet kedimiz de buradan balkonumuza gidiyor. Gördüğünüz üzere balkona çıktı. Yemeğini yiyor orada. Evet, karşıda yaklaşık köşede iki metrelik buzlar sarkmış durumda. Gezelim şöyle. İşte arkadaşlar iki metrelik buz sarkıtına geldik. Evet. Burada da oluşmuş bir buz sarkıtı. Gerçekten de mükemmel görüntüler sizlerle. Ağaçlarımız, çubuklarımız, asmalarımız kar altında.
Evet arkadaşlar. Köyümüzü bir buçuk metre bir yirmi arasındaki karın altında sizlerle paylaşmanın keyfi içerisindeyim. Evet, görüyorsunuz. Şöyle sizlere gümlümüzü de göstermek isterim. Pekmez gümlümüzü. Evet, şu an karın içinde yürürken bayağı bir zorlanıyorum. Evet, altından buz saçakları sarkmış. Pekmez gümlümüz burada bembeyaz karın altında, mavi gökyüzünün altında, ağaçların üstündeki yerini almış. Gökyüzü gerçekten mükemmel. Evet, gezimize bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Şam ağacımıza kar birikmiş. Kırılmasın diye karını temizlemeye geldik. Evet, karını da temizledik. Şöyle gezimize devam edelim. Evet arkadaşlar. Şurada bahçemizin içinde bir meşe ağacımız var. Bir metreye aşkın kar altında yürüyüşümüz devam ediyor. Aslında buraya geliş sebebimiz, gerçekten yürürken de yoruluyorum. Nefes nefese kaldım. İşte şu yüksek karın altı temel. Evet, tam bu mevki temel arkadaşlar. Görüyorsunuz. Temelin üzerine maşallah kar dolmuş almış. O yüzden şu karşı dağlardan tavşan buradan sekiyor. Gördüğünüz gibi şu ağaçlarımızı, tabi özellikle elma ağaçlarını kemiriyor. Onu kontrol etmeye geldim. Sorun yok, bu gece tavşan gelmemiş. Yese yine sorun yok. Yesin tabii ki de. Evet. Gördüğünüz gibi yüksek kar altında köyümüz. Herhangi bir tavşan izi yok. O yüzden bugün tavşan gelmemiş. Bu gece ne olur bakalım.
Evet arkadaşlar. Gezimiz yorucu ama keyifli şekilde devam ediyor. Evet. Kar üzerine ayak basılmamış yerlerde zorlukla yürüyoruz. Ağaçlar kar altında. Özellikle küçük ağaçlar. Her taraf kar altında. Evet, yürüyoruz arkadaşlar. Şöyle dağları bir daha gösterelim. üç yüz altmış derece dönerek. Gerçekten nefes nefese kaldım. Ellerimde bancar gibi kaldı. Karşı dağda güneş vurmuş. Evet, kar altında bahçe yürüyüşümüz devam ediyor. Arkadaşlar bahçemize, bahçemizdeki ağaçlarımız çoğu budaklı, o yüzden Allah'a şükür kar kırılmamış, kar dal kırmamış. Bu kar zaten kepek kar. Sulu kar olsaydı dalları çok rahat şekilde ayırt edebilir, ayırdırdı, mahvederdi. Bu gördüğünüzde aşı, alt tarafı eski zaman erikleri. Buradan bir ton erik aşısı yaptık. Çok güzel tutmuş. Geçen senenin aşısı. İşte bu da aynı aşı. Kendimiz aşılıyoruz arkadaşlar. Evet. Kendi emeklerimizle aşı yapıyoruz. Toneriği aşıladık. Bizim köyümüzde gayet güzel toneriği verimi var. Toneriğin diğer adı mürdüm eriği. Özellikle kurusu tercih edilir yenirken. Çeşitli çerezlerin yanında çok güzel aroma verir ağzımıza. Toneriği, mürdüm eriği. Maddi geliri de yüksek toneriğimizin. Dayanıklı. Soğuğa karşı çok dayanıklı. Meyvesi de çok dayanıklı. O yüzden biz köyümüzde toneriği yetiştirmeye özen gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar. üç senelik badem fidanlarımızın tamamen ana gövdesi gömülmüş. Sadece dalları görünüyor. Görüyorsunuz karşı evler hep saçaklarında kar sarkmış. Tip şeklinde yağdığı için. Evet. Bu gezimizde izninizle bitirelim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.